Hanımlar beyler, yeni bir NBA 2K21 build videosuna hoş geldiniz. Bu build videosu en çok rozet olan build videosu olacak. Yani toplam tam 68 tane rozet var. Zaten en fazlası da bu. Başka da buna benzer bir şey yok. Hemen başlayalım. Evet, center'ı seçtikten sonra yeşil ve mavinin, yani yeşilin fazla mavinin az olduğu pasta dilimini seçiyoruz. Buradan fiziksel profilden en üstünü alıyoruz ve dağıtmaya başlıyoruz. Ben hemen dağıtıyorum. Yani ben rozeti çok olsun istiyorum diyorsanız bunu açabilirsiniz. Shooting'i de fullüyoruz. Playmaking'i fullüyoruz. Geri kalanları da interior defansla defansif rebound'a veriyoruz. Evet. Devam edelim. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben kompakt seçtim. Boy 7.0. Şimdi kiloyu 250 de yapabilirsiniz. İsterseniz düşürürsünüz. Hani ona göre layuplarınız artar. Hızınız artar. İsterseniz fullerseniz de o zaman da interior defansınız artar. Ben 250'de bırakıyorum kendi boyunda. İsterseniz biraz dediğim gibi şu şekilde 240'da yapabiliriz. Hatta drive dunk'ımız 60 olsun. Hızımız da artsın. 234'te bırakalım. Kol uzunluğu en uzun yapıyoruz. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben burada şut olduğu için spot up shooter'ı seçeceğim ama post scorer'ı da seçebilirsiniz.
Evet, back to basket big. Nikola Vucevic, Nikola Jokic, LaMarcus Aldridge'in build'i. Tam 68 tane rozet var. Şimdi rozetleri dağıtalım. Bunu bir fullleyelim. Hemen geçelim. Şimdi ben bunu zevkini açacağım ve bütün rozetlerimi bu şekilde yapacağım. Bakın hala 5 rozetim kaldı. Kontak da verebilirsiniz. İstediğinizi verebilirsiniz. Rozet elinizde kalıyor. Yani ben böyle açmak istemiyorum diyorsanız zaten en önemli rozetler bunlar. Kontak. Burada şu 4 tanesi en önemlisi gold olanlar. Ama yok ben zevk yapacağım diyorsanız, bütün rozetleri de alacağım diyorsanız, pardon, bu şekilde açabilirsiniz. Yani say yap yap bitmiyor. Bunda da aynı şekilde oluyor. Ben zevk yapacağım diyorsanız bunun hepsini alın. Elinizde 10 rozet kalsın. Burada Flexible Release'a verebilirsiniz. Reach Extender. Şu ikisi zaten oyunun en iyi rozeti. İşte corner'e verebilirsiniz. 3. Catch and shoot böyle kalabilir. Eğer hot zone'unuz varsa geri kalan hot zone'a da verebilirsiniz. Ya elinizde kalıyor abi. Yapacak bir şey yok. Burada da aynı. Hepsine verin abi. Elinizde rozet kalıyor bakın. Çok enteresan bir build bu. Burada 5 rozeti yani dağıt dağıt bitmiyor. İstediğinize verin yani abi. Daha ne diyeyim ben. Aynen böyle ben. Ya bir defansif rozetimiz kalmıyordu. O da olsa orada herhalde efsane bir build olurdu. Burada Intimidator'a verirsiniz. Ve olayı bitirirsiniz. Yani tam bir zevk, rozet zevki açmak için birebir. Bakın 23 finishing, 27 shooting. Toplam zaten orası 50 yaptı. Playmaking 17 rozet yaptı 67. Bir de defansif 68 rozet. Şu an NBA 2K21'in en fazla rozeti olan build'i budur. Hani başka rozetler böyle bir rozeti fazla olan varsa onun da videosunu çekeriz araştırıp. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burası videonun sonu olsun. Yeniden görüşmek üzere yeni bir videolarda, build videolarında ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmadıysanız da abone olarak bana destek verebilir. Yorum ve önerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.